Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kümesimizde yumurtalarımızın hepsini açtık. Yaklaşık bir on tane minik civciv çıktı. Güzel bir şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Buradan e, yola camlı bir tünelden çıksak nasıl olur? Yanları da güzel camlarla kapatıp halledebilip olaya girebiliriz. Şöyle tarlanın üzerinden geçebilirsem. Şu yan tarafa bir geçeyim. Ee, camdan bayağı da bir kum gider. O kadar kum için sahil bulmam lazım. Kürek, iki tane demir var yanımda. Biraz kum toplayıp kafamdaki şeyi ufaktan oluşturabilirim. Hadi biraz hızlı. Aa, acıkmışız, o yüzden gitmiyor herhalde. Şu önce şu patatesleri yiyeyim. Haşlanmış patates bakalım. Oo, üç tane. Çok iyi. Haşlanmış patates aslında güzel. Yani güzel doyuruyor. Şu demir kürekleri alayım hemen. Ufaktan şu kumsallara doğru ilerleyeyim. Evde uzaktan güzel mi görünecek bakalım. Hop hop. Şimdi buraları hep kazmışım. Toprak. Uzaklaşacağız herhalde biraz şu tepeye kadar. Tepeden eve kadar bir yol yapsak. <laughs> Lan söylediğimiz her şeyi yapmıyoruz. Şuradan biraz kum alırız gibi. Şuradan da alırız gibi. Heh. Ee, çok çıkmıyor ama gene idare eder. Ee, şuradan su gelecek mi? Gelmedi. Ama buradan gelir. Hop. Şu tepeden hemen soyalım. En son atlayıp toplarız. yirmi üç tane olmuş aslında. Hop. Hop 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 hop. otuz üç. otuz beş, otuz yedi. Güzel. Neyse bir tane kum için de kendimi iyice riske atmayayım. Çıkabilirsem hop. Şöyle uzun uzadıya bir sahil. Aslında şuradan da bayağı... Oo, burada iyi. Burası bayağı iyi. Buradan çok çıkar. Anam, suya bastık yanlışlıkla. Neyse. Önemli değil. Şuradan toplarız. Hadi abiciğim. Şöyle güzelce bir kumları toplayayım. Evet. Buradan da bayağı bir altmış dört tanelik olduk. Ama işte ufak tefek hatalar yapıyoruz. Lan şuradan bir zombi mombi gelip patlatıp bütün seriyi bok etmesin. Dur. Abi. Abi ne oluyor? Bir çıkartmadınız beni. Heh. Lan. Lan. Abi bak videodayım demem. Heh. Söyleyeceğim en sonunda. Okey. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe tövbe. Heh.
Çok şükür kurtulduk oradan. Ulan gene düşmeyeyim oraya. Atladım gitti. Hadi ya. Oğlum bak. Heh, kurtulduk. Şurada var biraz. Bayağı bir kum oldu ama yetmez ki. Hayaller çok büyük. Burada da var üç dört tane. Heh, böyle bir çıkalım. Evi yolunu kaybetmeyek geçen videolardaki gibi. Şuradan güzel bir sahil gibi bir şey bulsam. Köpüşçük yanımızda gezdiremiyoruz bu ara. Köpeğimiz yok hiç. Onlar güzel oluyordu. Şurada bir şeyler var ama. Abi bu ne? Heh, bak. Lan Creeper Creeper hiç çıkmadı karşıma. Hadi hayır bakalım hayırlısı. Hı, hı. Vallahi şimdilik yeter mi? Bunları alayım. Hop. Oyunun sesi biraz kısık gibi geldi bana ama. Ee, müzik kalsın. Şunu açalım. Blokları biraz açalım. Tamam. Biraz daha iyi. Ee, çok mu uzaklaştık evden ya? Şu taraflarda kalması lazım evin. Ee, ulan evi kaybetmeyelim. Dur bakayım. Ya çok uzaklaşmadık ya. Kaybetsek bile. Şu taraflara doğru uzak. Ya bizim köprüye denk geliriz ya da şeye, yola. Öyle tahmin ediyorum. Aynen aynen. Şu taraflarda bir yerde şöyle bir açıklık olduğunda. Heh, ev göründü. Sıkıntı yok. Devam. Şuradan hallediyoruz. Şöyle bir gidelim. Buraya bakıyorum. Yok. İyi, çabuk acıkıyoruz böyle gezince. Bu taraflarda hiç kumsal yoktu ya. Yani yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle bir geçeyim. Aha. Kumsal var ama tehlike. Creeper falan yoktur herhalde. Şuraya da bir orman evi yapsam ne güzel olur ya. Şuradan biraz hemen hızlıca toplayayım. Bir Creeper beni ziyaret etmeden. Burada bayağı varmış. Burayı bulduğum iyi oldu. Bir Creeper gelmeden çıkıp gideyim. Şöyle bir bakıyorum. Abi hemen hızlı hızlı topla gidek. Gelmeden. Neyse risk atmayayım ya. Gelir şimdi o. Gelmedi hala. Devam. Yok abi yok. Gelir o burada. Karanlık yerleri sever. Kaçalım. Evimizin bu taraftan girişi yoktu herhalde. Gerçi yol var. Yoldan gireriz. Sıkıntı yok. Yollar iyi oldu bazı. Evde şekil durmaya başladı ha. Daha neler yaparız acaba? Büyüttükçe büyütüyoruz, anlamadım ki. Şimdik şuradan kumlarımızı bir ocağımıza verelim. Ocağımız az sanki. Şimdi altmış dört kum sende duruyor. Ee, altmış dört kum sende duruyor. Taş var mı? Var. Bir ocak daha rica edeceğiz. Şuradan hemen bir tane daha ocak yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Zararı yok. Ee, şöyle. Bir saniye. Heh. Şimdi iki ocak orada. Yan yana dursunlar. Tamam. Ee, kum geç. Yarısını çıkaralım. Şöyle geç. Şöyle dur. Ee, sen biraz kömür ver bakayım. Hmm. Sen de biraz kömürcük ver. Lan kömür kıtlığı başlamasın. Hmm. Aşağıda var mıydı acaba kömür? Oo, bayağı kömür avına mı çıkacağız yoksa? Olması lazım aslında ya. Bir bakayım. Kum varmış burada biraz. Alalım onları da pişirek. Çakmak taşı, kömür yok. Sağlık olsun. Kömürümüz nasıl bu kadar çok bitti ya? Ben bayağı topladım falan sanıyordum. Hava kararmaya başladı. Hemen uyuyalım. Zombi mombi türemesin etrafta. Hop. Haydi bakalım.
Evet, şimdi camlarımız pişiyor. Güzel. Ee, hmm, aa burada cam var. Çok iyi. Bak burada camımız olduğunu unutmuşuz. Niye böyle oldu ya? Al o camları hemen. Ee, işte tamam böyle alırız. Ee, okey. Şimdi kafamızdaki şeyi bir hafiften ufaktan oluşturayım. Evet, şöyle mi? Aynen. Çok da büyük olmasının bir anlamı yok. Şöyle gel. Sen de şöyle gel. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Şimdi gel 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 gel. İn. Olmadı. İn in. Tamam. Ding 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 ding. Evet. Gel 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 gel. Şuradan in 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 in, in. Tamam. Şimdi şöyle devam. Tamam. Nasıl yaptık? Ee, şu hizadan. Şurası fazla olmuş. Camlarımız hemen ziyan olsun. Tamam. Şunlar aynı hizada. Bakalım. Yanlar açık kalmış. Tamam. Önce yanlara çalışalım. Burası bizim güvenli koridorumuz. Okey. Biraz e, maliyetli bir koridor. Vallahi bize öyle kolay da bir kum lazım değil ama evet, en azından tamam. Burası bizim köprüye güvenli çıkış bahanemiz. Oradan dolanmadan, şu taraftan dolanmadan köprüye buradan tık diye çıkacağız. Şuraya da bir kapı yaparız. Güvenli çıkış alanımız. Köprüyü daha güvenli bir hale getirebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Kum var üstünde on dokuz tane. Onları bir koyayım. Ee, zaten hepsinde kum pişiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle dağıtalım. on tane sana. Sana beş. Sana dört. Ee, şu boşa çıkabilir. Sende çok var. Yarısı gelsin. Ee, sen daha çok az. yirmi iki. yirmi beş. kırk iki. yirmi üç çok iyi. Hemen hemen dengelendi sayılır. Şuradan.
Hop aşağı bir inelim. Haşlanmış patates satalım bir tane. Tamamdır. Evet, kum işte şuradan güvenli yolumuzdan yarı güvenli. Hı. Oo, şurada biraz kum var aslında. Ee, oraya bir olaya girelim. Şimdi buradan yalnız bayağı bir çıkar. Çok iyi. Bayağı bir güzel bir olay. Tamam. Gelmiyor değil mi lan buradan? Bir sonrakinde miydi acaba? Ama gerçekten çok fena. Güzel. Kum çıktı buradan. Hmm. Üf üf. Burası bayağı bereketliymiş ya. Vallahi burası o, yanlış yerden kırdık gene. Üf. Buraya bak. Kum cenneti kum. Vallahi üç tane altmış dört de biraz iş yapar yani. Şu kürek yetmedi be. on numara oldu bu. Şuradan e, zombi spam olması için bir geceyi uyanık mı geçirsem acaba? Hiç yok. Millet kolay mod sanacak. Biraz ışıklandırma yapalım diyeceğim de hiç kömürümüz kalmadı ya. Ama meşale vardı sanki yedek sandıkta olabilir. Ona bakmamız lazım. Şuradan hemen, evet, şimdi kimlerde kömür ister? on sekiz tane kömür yapıştır yirmi üç. Yapıştır elli altı. Yapıştır otuz dokuz. Yapıştır altmış dört. En az sen de miydi? Al bakalım. Ee, şimdik Meşale var. Çok güzel. Meşalemizde sıkıntı yokmuş. Ee, bir de kömür çıksaydı güzel olurdu. Ee, bu arada bir dakika ya. Bayağı bir cam çıkmıştır. Ufaktan toparlayalım. Ee, en azından bir e, profil oluşur. Ee, yapmak istediğimiz profil. Onu hemen bir oluşturalım. Şimdi altı e, kapatayım hızlı bir şekilde. Çok güzel. Üstü üst dar olsun ya. Çok bir anlamı yok ki zaten. Hı. Güvenli bir yol olacak. Şuraya kadar bizi taşısa yeter. Daha fazla oldu. Hı. Evet. Bu şekil güzel olacak. Tamam. Ee, okey. Şimdilik ekstra yeter ya. Var ya, enteresan bir şey oldu ha. Ee, şöyle. Bence güzel. Hatta sizin için şuradaki finalini de yapayım. Çok iyi. Bir de şuradan böyle de gidelim. Ee, tamam. Burası güzel. Daha da ilerletiriz. Sıkıntı yok. Şuraya bir ışık. Ee, ışıkla aa, ışık koyamayacağız buraya. Neyse, önemli değil. Şuralara bir tane attık mı tamamdır. Şuraya da bir tane atalım hadi. Ee, da kapı kapıyı şuraya koyarız. Güvenli bir şekilde çıkarız. Şöyle etrafa bakarız buradan. Sıkıntı yok. Açlıktan ölmek üzereyiz. Hemen yiyelim. Tavuklardan büyüyen var mı diye baksak. Ya ama yanımızda tohum yok. Ee, bir tavukları da bir kontrol edeyim en son.
Evet, hala hepsi yavrucuk. Tamamdır. Şimdilik hop, sandığımızı son bir kontrol edeyim. Ee, meşe ağacı. Şu huş lan. Şu meşeyi bahçeme, e, aynen arkada bir bahçem var, orayı biliyorum. Yok, burası değil. Şu ön bahçeme. Yani bir nevi bir ağaçlandırma, bir nevi bir tatlılık. Şöyle aralıklı bir şekilde. Hop hop hop. Çok iyi. Şimdi şuraya da biraz hop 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 hop. Bunlar da büyüyünce güzel bir görüntü olur bahçemizde. Ee, bir uyuyalım. Ya da uyumayalım mı acaba ya? Ama çok zombi spam olacak. Kapı falan yok. Onu yaparız ya, iki dakika. Şuradan alayım hemen huşları hemen. Ee, şöyle iki, iki kapı versen yeter bize ustam. Eyvallah. Ee, iki kapıyı hemen buraya alayım. Hmm, şöyle. Kapı işini de hemen oturtmuş olalım. Hmm, nereye yapacağız demiştik? Şura mı mı? Şurasıydı herhalde. Şöyle iyi. Değil mi? Aynen. Zombilerin kolay kıracağı bir kapı. Ee, açıklık yok da yukarıda zombi spam olur mu acaba ya? Yok be, olmaz herhalde. Şu balkonumuz. Burası bizim bahçemiz. Buradan şuraya geçiş yapmamış mıydım? Yok. Sıkıntı yok. İçeriden geçeriz. Şurası benim ikinci mahzenim. Şurası da güvenli odam. Zombi gördüm sanki. Güvenli odamızdan dışarıyı seyrediyoruz. Evet, şurada bir tane zombi zıplayıp zıplayıp duruyor. Creeper. Evet, zombiler spamlamış, bir tane creeper görüyorum. Ee, çevre böyle. Sakin, sessiz bir ortam. Şurası çok güvenli değil. Örümcekler çıkabiliyor. Hop, kaç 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 kaç. Heh. Şimdi güzelce bu uyuyalım. Hop. Şimdi hop. Bu güvenli odamıza buradan da girebiliyoruz. Ne oluyor lan? Kapı açılma sesi mi duydum başka bir yerden daha? Zombi mombi kapı mı açıyor? Hayırdır? Creeper bizi korumayabilir. Hop. Evet, sıkıntı yok. Kapının birini kırmış biri. Ya da zaten yoktu, hatırlamıyorum. <laughs> Bahçemiz.
Evet, zombiler spam olmuş. dört. Bunları hemen keselim evimin etrafında. Evet. Ağaçların biri olmuş bile, inanamıyorum. Bu kadar hızlı beklemiyordum ama güzel bir hava katar diye tahmin ediyorum. Ee, bu bölümde benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğenip abone olsanız sevinirim. Yorum yazarsanız sevinirim. Çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.